Evet, közlere baktık. Videomuzu yükledik. Şimdi tekrar devam edelim. Evet, işte bu sonunda bir tweet geldi ya. Reis senden ses çıkmadı mı olmuyor ya. İ D C sanki biraz desteğin altına düştü ve Polho'ya sana zahmet. Tabi e, abicim hemen bakarım. Hangisi dedin? İ D C derken İ D C ne ki o? İ D C bu mu? İ D C derken ben anlamadım İ D C'yi. Buna mı bakalım diyorsun? Şimdi desteğin altına düşme derken burada bir destek meslek yok. Yabancı hisselere bakmıyoruz. <laughs> Yani keşke ismini tam olarak yazsan da baksak yani. Şimdi yanlış olmasın. Ama siz isterseniz bakarız tabii. Şimdi Polho ile devam edelim. Polho neymiş? Bu arada arkadaşlar gerçekten yani muazzam bir sevgi. Yani sağ olsunlar bize tütün gönderenler mi desek, köz gönderen mi desek, yani her türlü adamlar bizi seviyor. Şimdi bu hisse için ne dedik arkadaşlar? Aşağı düşebilir. üç elli desteği var. üç elli desteğini tamamladıktan sonra bakın dedik ki pardon, şu formasyonun hedefi beş kırklardır. Bu beş kırk bu beş kırklar gerçekleşecektir. Uzun vade hedef olarak dedik ki şurada e, ortalama kısa vade için, yani böyle orta vade için de beş kırk üçler oluşacaktır. Onu da söyledik sizlere. Şimdi üç elliler gelir mi? Gelir arkadaşlar. üç elliye kadar önlem almanız gerekiyor. üç ellide her türlü önleminizi alırsınız. üç ellide artık alım yaparsınız. Ne yaparsınız? Seçim sizin, karar sizindir. dört yetmiş üçler ve beş kırklar uzun vade için bir hedeftir arkadaşlar. Formasyon hedefidir. Onlar da gerçekleşecektir. Şimdi Martı'ya bakalım. Martı ne dedik? Ne oldu? Ne bitti? Şimdi Martı'ya gelelim. Evet, bu Martı'yı arkadaşlar hemen bir bakalım. Ee, şimdi şöyle bakacak olur isek şurası ikili dip formasyonu dedik. Hatta üçlü dip oldu. Şurada çok güzel bir destek olduğunu, iki yirmi birler olduğunu söyledik. iki yirmi birlere kadar önlem alabileceğinizi söyledik. Tamam mı? Bir önceki videoda var. Biz burada destek dedik. Hisse yükseldi, düştü, tekrar yükseldi, aşağı geldi. Bu burada bir formasyon hazırlığı içerisindedir. Yani tamamıyla bizim dediğimiz dışında herhangi bir şey gerçekleşmemiş. Onu da belirteyim. Şu formasyon çalışması gerekiyor. E, ileriki zamanlarda çalışır ise e, bize e, iki altmışlar e, Çantada keklik gibi olacaktır. Onu da ben size söyleyeyim. iki yirmi birler alım yerleri olabilir. Destektir arkadaşlar. Güzel bir destektir. Ee, ondan sonra iki altmış T L'ler de bir e, hedef anlamında söyleyebiliriz. E, şu kanal bandında bu hisseyi takip ederseniz çok da üzüleceğinizi düşünmüyorum. Şimdi Gözde'ye de bakalım. Gözde. Abo. Şuradan alacağım. Bakın arkadaşlar. Ee, dediğim şeylere kulak asmanız gerekiyor. Bakın günlükte baktığım için bu dediğim hedefler e, uzun vade hedefleri. Onu da ben size söyleyeyim. Bu hisse yarın öbürsü gün çok güzel yerlere gelecek. Siz buna bir yıl sonra deyin, üç yıl sonra deyin, beş yıl sonra deyin, ne diyorsanız deyin. Bu hisse formasyon anlamında konuşuyoruz. Yani yoksa yatırım nedir, ne yapıyorlar, bizi özel hayat genel itibariyle ilgilendirmez arkadaşlar. Bilmiyoruz. Biz kendi hisselerimize ancak bakarız. Ee, buralara kadar, ya burası en önemli desteğinden bir tanesidir. beş kırk beşler gelebilecek en böyle saçma yerlerden bir tanesidir. Şimdi hedef anlamında hocam hedefi nedir? Şurasıdır. Yani üç aşağı beş yukarıdır. Tamam. Ben sadece bu hedefi vereceğim, geçeceğim. Başka da ekstradan bir şey söylemeye gerek yok. Ee, çok güzel hedefleri var bu hissenin. Tamam mı? Bunlar gerçekleşecektir. Şu kanal bandında takip edebilirsiniz. Ee, bir baktınız yarın öbürsü gün ralliler de başlayabilir. Ee, ama hedef anlamda güzel bir hissedir. Hocam Balat. Balat'a bakalım. Evet, ne demişiz? altı yetmiş üçler ve yedi doksan yediler. Bakın yedi doksan yediler. Bak görüyorsunuz gelmiş üstüne atmış. Bir e, destek kanalımızdır arkadaşlar. Şu destek kanalında e, bu hisseyi e, takip etmeniz gerektiğini de söylemişiz. E, uzun vade hedef on iki T L'ler demişim. Uzun vadedir arkadaşlar. E, burada e, yani gerçekleşebilecek bir seviyedir on T L'ler. on T L'lere gidebilir e, arkadaşlar. Şu Balat için daha önce ne söylemişiz ona bir bakalım mı hep beraber. Balat için ne söylemişiz? Çünkü biz paylaştığımızda İse gitti yani. Bakın altı e, altı altmış yediler destek demişiz. Tabandan tavan olma serisi. Yani hatırladım şimdi bu hisseyi. Harbiden de tabandan tavan oldu arkadaşlar hisse. Bazı hisseler kendini belli eder. Ee, sonra ne yaptık? Bakın dedik. Ha, bu yine aynı. üçe bakalım. Balat üç. E, demişiz. Bakmış ki biz bu hisseye baktık ki biraz önce. Bir hisseye baktık ya. Biraz önce baktık. Dediğimiz gibi arkadaşlar hedeflerimiz gerçekleşiyor. İşte buraya kadar iki, yedi, on T L'yi görmüş zaten. Zaten. Tekrar demişiz ki on T L'yi görecek. Uzun vade işte bu formasyonlar git gel git gel şu kanal bandına gidip gelecek gidip gelecek. İleriki hedefi on iki kırk dörtler olduğunu söyleyebiliriz sizlere. Değerli dostlar, güzel insanlar, seni seviyoruz Yakup abi. Kolay gele. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Maliyet dokuz T L hocam. Bakın böyle maliyetlerinizi yazın ki ben de rahat bir şekilde bakabileyim. İyi yerden mi almışsın, kötü yerden mi almışsın? R Y G Y O. R Y G Y O. Evet. Yani bir formasyon hazırlığı içerisinde bu ise onu diyebilirim. Şurası önlem alınacak yerlerden bir tanesidir. Yani direnç anlamında şuranın üstüne artık güzel bir hacimle kapatması gerekiyor. Kapatır ise buradaki formasyonun hedefi gerçekleşecektir. Onu da ben abime söyleyeyim. Yarın öbürsü gün. Geçen gün birisi yazmış, diyor ki hocam diyor Allah razı olsun. Diyor hep anlatıyorsun hem de öğretiyorsun. Biz de sana bakarak artık teknik analizde anlıyoruz diyor. Yani ne mutlu sana, ne mutlu sana. Arkadaşlar önlem alacağın maksimum seviye şurasıdır. Maksimum seviye burasıdır. Yani destek anlamda şurası bir destek kanalıdır. Ee, onu da ben size belirteyim. Şöyle bakın görüyorsunuz değil mi? Zaten hisse yükselmiş yükseleceği kadar altı yetmiş yediler. Biz R Y G Y O için herhalde ya yine dedik de arkadaşlar YouTube'da bulabilirsiniz. Yani YouTube'da bulabilirsiniz. Ben burada ekran görüntüsünü almıyorum ama R G Y O birinci paylaşım. Ne demişiz? Bakın altı yirmi yediler demişiz arkadaşlar. yüzde otuz kazanç sağlayacak demişiz. Ve biz bunu ne zaman demişiz? Onu da bir bakalım yani. Anlatabiliyorum. Bakın altı on sekiz Ocak'ta demişiz herhalde. iki bin yirmi bir mi lan? Yok. Değişik bir yerden demişiz de bulacağım yani. Ee, bakın şurada bu desteğin altına bir, iki, tamam bir, iki. İkinci desteği de altı yirmi yediler demişiz. altı yirmi yediler. bir, iki, Yani görüyorsunuz değil mi? Yani görüyorsunuz. Bir şey söylemeye gerek yok. Bakın altı yirmi bak görüyorsunuz. Allah aşkına bakın arkadaşlar. Yani nokta atışlarımız diyoruz. Önemlidir diyoruz. Sen sonra diyorsun ki niye? Bakın bir, iki, üç gün tavan yapmış. yüzde otuz kazanç demişim. Bakın gün gün sonunu bakın. Gün sonunu altı yirmi yedide kapatmış. altı yirmi yedi. Bakın şurada kapatmış. altı yirmi yedi. Biz ne demişiz? Biz ne demişiz? Bakalım. altı yirmi yedi. Görüyorsunuz değil mi? Bakın hisse daha buradayken, bakın şuradayken dört T L'deyken, bakın dört seksen T L'deyken biz altı yirmi yedi T L hedef vermişiz. yüzde otuz kazanç demişiz. Gerçekleşmiş de hayırlı uğurlu olsun. Bizi dinleyen insanlar Porsche binecektir. Biz biliyorsunuz ki biz başlayınca dedik ki Porsche bindireceğiz. Bakın gerçekleşmiş ve buradaki seviye gelmiş bulunmakta. Ee, tekrar diyoruz arkadaşlar, burası bizim için önemli bir destek noktamızdır. Gelir ise burası kaçınmaz ama bu bir düzeltme hareketi olduğu için o kadar gelmeyecektir. Size söyleyeyim. O kadar gelmeyecektir. altı yetmiş sekiz üstü kapanışlar yaptığı sürece böyle dokuz yetmişler hedef anlamında olacaktır. Bizi dinleyenler kazançlı çıkacaktır inşallah. Onu da ben söyleyeyim. E, Hub V C maliyet yirmi iki. Evet, Hub girişim. Hmm. Vallahi abicim senin önlem alacağın yerlerden bir tanesi şurasıdır. Yani şuraya kadar önlem alman gerekiyor. Onu ben sana söyleyeyim. yirmi iki derken nasıl yirmi iki? Şurada mı alım yaptın? Uf, yapma be. Yapma ya. Yani maliyetini düşürürsün. Buralara kadar on beş T L'ye kadar gelir ise maliyetini düşürürsün. Ama en önemli destek yeri oralardan bir tanesidir arkadaşlar. Onu da ben sana söyleyeyim. E, şurası da önemli bir destek. Buradan dönme ihtimali çok yüksek. on altı kırklar, on altı elliler destek noktamızdır. Peki hocam e, ileriki zaman dilimi içerisinde ne olur? Valla söyleyeceğim tek bir şey olur. O da şurasıdır. Şu kanala tekrar gelecektir. Yani senin maliyetin olan yirmi iki T L'ye hemen hemen tekabül ediyor. Büyük ihtimalle şuralara kadar gelecektir.
Ama bu hisse formasyon çalışması içerisinde olduğu için bakın şurada uzun vade hedef vereceğim. Yani bu gelecek hafta olacak diye bir şey yok. Uzun vade olarak şunu ben sana söyleyebilirim. Bu bir hedeftir. Kesinlikle kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Biz hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Onu da söyleyeyim. Bakın burada güzel bir formasyon çalışması var. Bu hissede e, gerçekleşir mi gerçekleşmez mi hep beraber bakacağız ama önce önlem sonra hedef. Onu da sana söyleyeyim. Kente bir daha bakabilir, bakabilir misin azizim? Tabii ki bakayım Kent. Ha, uzun zaman oldu Kent'e bakmayalı. Vallahi billahi. Arkadaşlar şimdi bu Kent için ne demişim en sondaki gösterimizde? Demişiz ki iki yüz yetmiş yedi T L'ye kadar önlem alacaksın. iki yüz yetmiş yedi T L'ye, pardon üç yüz yetmiş yedi T L'ye kadar önlem alacaksın. üç yüz yetmiş yedi T L'de önlem aldığın takdirde e, senin için güzel şeyler olabilir diyelim. E, bu ise biraz da Marshall'a benziyor yani. Ve dedik ki arkadaşlar dört yüz doksan iki ve beş yüz altmış altı T L'ler bunlar uzun vade hedefler olabilir. E, çünkü bu hisse e, sıkıntılı günler geçirdi, e, durdu, durdu, durdu. Biz bu hisseyi buradan paylaşırken hisse uçup kaçıp gitti yani. E, dediğimiz gibi arkadaşlar e, şuraya kadar önlem alacaksın. Önlemini aldıktan sonra hedeflerine gidecektir. Her zaman ve her zaman aşağıdaki desteklere önlem alacaksın. Her zaman ve her zaman. Yani hisse yüzde beş yaptı diye hemen alım yapma. Bir Yakup Mekanoğlu'yu dinle. Desteği nerededir, direnci nerededir onu bir takip etmen gerekiyor. Onu da ben sana söyleyeyim. Yakup abi şu A D S'ye bakabilir misin? Bakmasan da canın sağ olsun. Eyvallah abim benim. Yani ne kadar nazik, ne kadar muhteşem insanlarsınız. Bu sevginize layık mıyım bilmiyorum gerçekten. A D S'ye baktım abicim bu arada. Mepet bakar mısın lütfen? Maliyet üç T L. Mepet'e bakalım. Ha böyle. Evet bakın belli ki sen kardeşini dinliyorsun. Hocanı dinliyorsun. Bunları güzel şeylerdir. Bakın oluşabilecek en kötü seviye üç T L demişiz bu hissede. Demişiz ki üç T L'nin altına düşmemesi gerekiyor. Yani üç T L'nin altına düşmemesi gerekiyor. Bu, gerçi bu iki doksan yedi olmuş ama çok da önemli bir seviye değildir. Onu da söyleyeyim abime. Ee, çok güzel ya. Bu hisse hedefini gerçekleştirmiş mi? Ona da bir bakalım. Çünkü bir hissenin geçmişi her zaman bizim için önemlidir. Önemli şeylerdir. Onu da sizlere paylaşalım. İşte hiçbir hedefini gerçekleştirmemiş. Yani kısa vade hedefini gerçekleştirmiş. Yani hemen hemen tekabül ediyor buraya. Kısa vade hedefini gerçekleştirmiş. Uzun vade hedefini hiçbir şekilde gerçekleştirilmemiş. Bu gerçekleştirecek. Bu ise hangi hissedir? Mepet. Bu Yani sen güzel kazanırsın inşallah. Hiç merak etme. Allah büyüktür. Yeter ki üç T L'nin altına düşmesin. Bak üç T L çok önemli bir seviyedir. Bakın üç T L çok önemlidir arkadaşlar. üç T L altı kapanışlar, haftalık kapanışlar bu hisseyi öldürür. Bu hisseyi öldürür. Anlatabiliyor muyum? Bakın bu hisseyi gerçekten öldürür. Onu ben sana söyleyeyim. üç T L gelebilecek en güzel desteklerinden bir tanesi. Burada bir tepki yükselişi yaparak güzel de bir hacim gelerek bu hisseyi üç doksan T L'ye götürür. Bu uzun vade hedefidir arkadaşlar. Daha önce de söylemiş olduğumuz gibi. Bakın yanınıza not alın. Şu an destekte bu hisse. Bu hisse şu an destekte. Her an tepki yükselişi yapıp yukarı yönlü hareket edebilir. Bir göstergelerimize bakalım. Bir olumsuz sinyal var mı yok mu? Mehdi Efendimize bakalım. Mehdi Efendi sen ne yapıyorsun ya? Hmm. Yani çok da böyle olumsuz bir şey yok gibi. Ee, kesinlikle burada bir tepki yükselişi yapıp en az artı beş ile pazartesi günü kapatması gerekiyor. Kapatır ise e, yemede yanında yat. Onu da ben sana söyleyeyim. Ee, üzülmek yok. Yola devam edeceksin. üç T L maliyetin güzel. Yani maliyetin oluşabilecek en güzel seviyelerden bir tanesi. Bu hisseyi paylaşmışız büyük ihtimalle. Ve sen de ona göre bir önlem almışsın. Güzel yapmışsın. Şimdi Cusan'a bakalım. Hedef anlamında üç doksanlar ve uzun vadede beş T L gidebilecek bir performansı var. <sighs> Çok konuştuk yine ya. Cusan'a bakalım. Cusan'ı paylaştım arkadaşlar. Cusan'ı paylaştım. Bakalım buraya almış mıyım Cusan'ı? Cusan'ı buraya almamışım. Buraya almış mıyım? Cusan birinci paylaşım. Bakalım. Evet. İse altı altmışlardayken demişim ki altı kırklar önlem alma yeridir. E, altı altmış yediler ve yedi otuz sekizler. yedi otuz sekiz gerçekleşmiş mi arkadaşlar? Bakın. Rica ediyorum bakın. Rica ediyorum bakın. Rica ediyorum. Tek bir şey söyleyeceğim. Rica ediyorum bakın. Şuraya bir bakar mısınız? Burası neye takabül ediyor? Sağ tarafa bakın. Bakın Cusan'ın hemen yanında. Şuraya bakın arkadaşlar. Şuraya bakın. Bakın. yedi otuz sekizler arkadaşlar. yedi otuz sekizler. Şimdi benim gösterdiğim yere bakın. Şimdi oraya tekrar bakın. yedi otuz sekizler. Anlatabiliyor muyum? Biz hisseyi buralarda paylaştık. Yani hatta şuralarda paylaşmışız. Anlatabiliyor muyum? Yani çıkıyor nokta atışları Yakup kardeşiniz her zaman ve her zaman yapacak. Yapacağınız tek bir şey var. Sabırla beklemeniz. Çünkü biz zaman dilimi veremiyoruz arkadaşlar. Ya bu kaç günde oluşmuş bilmiyorum ve hatta biz bunu pusuculara da attık arkadaşlar. Yani Anlatabiliyor muyum? yedi, yedi kırk dörtler artık bizim için an meselesidir. yedi kırk dört T L'nin üstü kapanışlar bizi sekiz ellilere kadar götürür. Formasyon tekrar çalışır, tekrar aşağı gelir. Hatta şuradaki seviyeyi de ben size tekrardan vereyim isterseniz. Buraya kadar düşüşler olabilir ama eninde sonunda bu hisse tekrar dediğimiz yerlere gidecektir. Ha, görüyorsunuz arkadaşlar, yani övülmeye gerek yok vallahi, yani şımarıklık olarak bakmıyorum olaya. Siz de bakmayın, rica ediyorum. Ama dediğim şeyler çıkıyor. Görüyorsunuz, şahitsiniz, şahitsiniz, şahitsiniz. Şahitsin ya Rab. Onu da söyleyeyim. Çok yorgunum arkadaşlar ama sizlerle ilgili bir şeyler paylaşmak istiyorum. Pekar Gayrimenkul arkadaşlar. E O. Şimdi biliyorsunuz ki dostlar, biz bu hisseyi paylaştık ve size dedik ki yılın kıyağını yaptım. Ee, destek yerlerini de söyledim sizlere. Teker teker söyledim. Bakın şuraya kadar e, söyledim. Şimdi bir bakalım. Bakalım destek olarak ne demişiz, onlara bir bakalım. Bak, birinci paylaşım. Ha, iki yirmi ikiye kadar düşüş yaşayabilir demişiz. iki yirmi ikiye kadar. iki yirmi ikiye kadar düşüş yaşayabilir. iki yirmide burada bir tepki yükselişi yapıp alımlar gerçekleşip iki kırk üçler ve üç on bir T L'si var bu hissenin dedik. Tamam mı? Bakın iki yirmi ikiye geldi mi? Geldi. iki yirmi ikiye gelmemişse de iki otuz üçe gelmiştir. Bakın şurada gelmiş, hatta buralarda gelmiş yani. Anlatabiliyor muyum? Gelmiş. Şimdi bu saatten sonra bu hissenin şuranın üstüne atması gerekiyor bir bir. Şimdi yani bizi dinleyenler arkadaşlar, yani iki kırk dört daha önce destekti. Şimdi direnç oldu. Orayı geçtikten sonra bu ise minimal düzeyde şurada bir hedef anlamında vardır. Burada tekrar iniş çıkışlar yapabilir. Önemli değil arkadaşlar. Bu hisseye biraz uzun vade bakar iseniz kazançlı çıkacağınıza adım kadar emin olabilmesem de yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Bakın E M A iki yüzün üstünde durması muazzam bir hareket. Muazzam bir hareket. Bu zaten şuradaki kanalın içerisine girer ise aman tadından yenmez. O zamanlar ne olacak biliyor musun? Tavan serileri gelmeye başlayacaktır. Şu kanal içerisine girer ise bakın size söylüyorum dostlar, iki yirmi ikiye kadar geldi. iki yirmi ikilerde alım yapacağın en güzel yerdi. Ben size bu hisseyi paylaştığımda dedim ki sizlere kral, yani o kadar güzel yılın kıyağını yaptım sizlere dedim. Anlatabiliyor muyum? Biz yatırım tavsiyesi vermeden desteği gelebilecek yerleri, gidebilecek hedefleri verdik. Ee, Alım yapanlar hayırlı uğurlu olsun. Satım yapanlar hayırlı uğurlu olsun. Hiçbir şey yapmayanlar hayırlı uğurlu olsun. Biz kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyoruz. R Y G Y O. O ne ya? R Y G. Biraz önce baktık. Pakyo. Pakyo. Pakyo derken Pakyo. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Öyle bir şey yok ki abicim. Pakyo. Rakyo ne ya? Herhalde budur. Pakyo da yok ki. Sen nasıl şeyler yazıyorsun ya? Polho. Penguen'e bakalım bari. Senin bir tane hissene bakalım. Zaten bakmışız arkadaşlar, demişiz ki dört doksan dokuzda bir desteği var. Bu destek çalışırsa beş yetmiş dörtleri var. Kesinlikle dediğimiz şeylerin hala arkasındayız. Bizim bir önceki videomuza bakabilirsiniz. Ekstradan bir yorum katmaya gerek yok. Şu kanal bandını takip edebilirsiniz. beş yetmiş dörtlerin üstü kapanışlarda altı yetmiş dörtlere e, götürür hisseyi. E, buna baktık. Buna baktık. Yani abicim sen de bütün hisseleri söylemişsin. Yani böyle olmaz ki. Peker Gönlüm Avot'a baktık. Etyat'a baktık. Hocam videonu izledim. Değerli yorumların için teşekkür ediyorum. Maliyetlerin güzelliği senin değerli yorumların sayesinde takibe devam. Eyvallah abicim, çok teşekkür ediyorum. Yani çok teşekkür ediyorum Poyraz Bey. Ulusa hocam tam pusucu hissesi ve çok yukarılara gidebilme ihtimali olabilir. Önlem alalım mı? Ulusa. <laughs> Ay, Ulusa'ya bakalım. Hemen bakalım. Yani Allah razı olsun. Evet evet. Ha, helal olsun sana. Vallahi sen bu işi biliyorsun. Gerçekten sen bu işi biliyorsun. Yani abicim kesinlikle doğru söylüyorsun. Pusucu hissesi olabilir ama vermemişim. E, bu hisseye bakmamışım. Bakın sana söylüyorum. elli dört T L gibi bir hedefi var. E, bu orta vadede olacaktır. Tekrar buralara kadar iniş yapabilir. Onu da söyleyeyim sana. Şuralara kadar iniş yapabilir. Buralara önlem alman gerekiyor her zamanki gibi. E, bunlar şakaya gelecek şeyler değil. Şu kanal bandında bu hisseyi takip etmen gerekiyor. Bu daha formasyon hazırlığı içerisinde şu kanal bandında bu hisseyi takip edersen senin zarar etme ihtimalini söylüyorum. Var ama Yakup Eken'le çok az. Anlatabiliyorum. Bir de günlük grafiğine bakıyoruz şu an. Yani kesinlikle otuz altı T L'ler, pardon kırk altı T L'ler bu hisse için bulunmaz Hint kumaşı gibi bir şey. E, maliyetini yazmamışsın herhalde. E, Talha çok dikkatli izliyorsun bizi. Allah razı olsun. Yani inşallah kazanıyorsundur. Onu söyleyeyim. Şu kanal bandında takip edersen üzülme ihtimalin olmaz. elli dört T L gibi bir hedef var orta vadede. Gitmez, buraya kadar gelir. Tamam mı? elli üç T L'lere kadar gelir. Tekrar aşağı düşer. Şu kanal bandında gidip gelecektir. İşte orada tam olarak da biz de bilmiyoruz. Alcar bakarsan sevinirim reis. Alcar'a bakalım hemen. Alcar neler diyor? Şimdi abime şunu söyleyeyim. Gerçekten e, Alcar hakkında herhangi bir bilgi birikimine sahip değilim. Hiç kimse bir bilgi birikimine sahip olamaz. Bu hissede teknik e, çalışmıyor ama günlük grafiğine bakarsak bir şeyler bulabiliriz sanırım. Yani şimdi senin önlem alacağın yerlerden bir tanesi abicim. Yani valla hani önlem alınması gereken yerler çok var da ha şuraya kadar önlem alacaksın. Şurası da bir hedef niteliğindedir. Tekrar burada bir güzel bir formasyon çalışması var. Ee, onları alırsın. Şuranın aşağısına düşmemesi gerekiyor. Kesinlikle şuranın aşağısına düşer ise e, yüz doksanlara kadar düşer. Şurası da bir hedeftir. Ama e, sevdiğim bir şey var ki arkadaşlar, burada güzel bir formasyon oluşmuş. Tamamıyla şu kanal bandında takip edebilirsin. Hatta bunu da kaldırayım. Abi çok büyük endeks sıkıntısı yaşar buraya gelir. Ama şu kanal bandında bu hisseyi takip edersen inşallah sıkıntı yaşamayacaksın. Ee, iki yüz on üç T L'lere gelirse bana söyleyin, bir haber verin, bir bakarız durumuna göre. Buranın altına sarkmaması gerekiyor. Ee, şurada güzel bir formasyon çalıştıracaklar büyük ihtimalle ve ilerideki hedefini söyleyeyim sana. Çok, yani bu biraz uzun olabilir. Çok uzun da olabilir. Yani burada çünkü ben bu formasyonu nerede olsam tanırım diyorlar ya. İleriki zamanlarda şöyle bir hedefle karşı karşıya gelirseniz şaşmayın. Yani neredeyse üç yüz T L gibi bir hedef vermiş bulunmaktayız. Onu da ben sana söyleyeyim. Ee, ondan sonra M P T'e baktık. Açsel'e bak, bakmadık. Birazdan bakacağız. Bir sonraki videoda hemen görüşelim. Bu kadar çok baktık, yeterdir. Kendinize iyi bakın.